Muhammeden abduhu ve resulü.
Abduhu ve resulü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Cin miydin, şeytan mıydın?
Cinden, erkekten,
Erkek miydin, bayan mıydın? He, dinin ne?
İslam,
He, önceki dinin neydi? He?
ateist, ateist,
He? Ateistin. Kaç yıldır bu adam bedendesin?
10,
10 yıldır. Ne yaptın? Ne rahatsızlık yaptın?
her şeyi yaptım ona.
He. Ne zaman girdin buna? He?
19 yaşındaydı.
He, ne yaptı bu? Nasıl yaptı ki girdin?
Tuvalette, banyoda mastürbasyon yaptı.
He?
İşedi.
Hı?
Sonra bir daha yaptı.
Hı?
O günden beri benim düşmanım.
He. Sen üstüne mi bevletti?
Evet.
He. Tamam. Peki sen sizler banyo ve tuvaletlerde olunca besmele çekmeyince öyle mi oluyor?
Evet.
Giriyorsunuz. Kaç kişiydiniz bu bedende?
Biz bu bedende 5 kişiydik.
Kaç kişi iman etti?
3 kişi iman etti.
Öbür iki kişi ne oldu?
Öbür 2 kişinin biri benim.
He?
Biri karım. Karım zaten korktu, kaçtı gitti.
Kaçtı gitti.
Ben kaldım, ben de dayanamadım artık.
Sen dayanmadın. En son kozunu kullandın. Öbürleri çıktı mı?
Kullandım. Öbürleri çıktı gitti.
He, tamam. Sen de ismin ne olsun?
Yusuf olsun.
Yusuf olsun. Ateistken ismin neydi?
Hanrit.
Hı?
Hanrit.
Memleketin nereydi? Hı?
İsrail.
İsrail. Ha. Tamam. Seni tekrar Allah'a ve Resulüne davet ediyorum. İman ettin, kabul ettin. Bir daha bu adamı rahatsız etmeyeceksin. Allah adına söz veriyor musun?
Sözlerim zaten bir haftadır anamı ağlattı.
Ne yaptı?
Sürekli Allah'tan istedi, Allah'a ibadet etti.
Hı.
Nasıl istedi, nasıl yalvardı, nasıl yakardı, nasıl şey yaptı.
Hı, dayanamadın.
Mahvetti, beni mahvetti.
Demek ki insanlar Allah'a yalvarınca şey yapıyor.
Evet. Allah'a yalvarınca onlara engel olabilecek ne olabilir ki?
Hı. Şimdi evet. Şimdi bu abi kaç yıldır hasta? Yani vesveseleri ne zamandan beri farkına vardınız?
Benim bildiğim yani bir 10 sene önce hastaneye yattı. Balıklı Hastanesi'ne yattı.
Hastaneye yatırdınız. Balıklı Rum Hastanesi'ne yatırdınız. Ne şikayetle gitti?
Yani intihar etmeyi düşünüyordu.
İntihar etmeyi düşünüyordu. Başka?
Yani bizim üstümüze yük olduğunu düşünüyordu. Anneme, kız kardeşine falan nahmarem deyip eliyle yüzünü kapatıp bakmıyordu.
Ailesine bakmıyordu. Ha. Evlendi mi?
Evlendi, yeni evlendi.
Hmm.
Yeni o çocuğu oldu.
İlaç kullanıyor.
Psikiyatri ilaç kullanıyor şu an, psikoterapi de görüyor.
Anladım. Tamam. Vesvese alıyordu. Geçen hafta siz getirdiğinizde zaten dile geldi, konuştular. Biz videoyu çektik zaten.
Evet, evet.
Ama onu mesela biz yayınlamadık. Duruyor bizim bir kısmı tam olarak. Geçen hafta mesela bu iman ettiler. Ama bu çıkmamış. Sözünde durmadı. Değil mi?
Evet.
Heh. Niye iman ettin çıkmadın? Neden?
Bir inat uğruna.
İnat uğruna. Tamam, tövbe edin, şeytana itaat etmeyin, tamam mı?
Zaten son nefesimdeydim.
He?
Son nefesimdeydim zaten.
Ölüyordun yani. Tamam. Neyse, Allah sana hidayet etti inşallah. Gerçekten sözünde durursan.
Amin.
Yalancılardaysa Allah seni kahretsin mi?
Allah beni kahretsin eğer yalan söylüyorsam.
Ha, tamam. Peki bu ateistlerin inancı niye bu Allah'ı inkar ediyorlar? Yeri yaratılmışlar, kendi Rabbini inkar ediyorlar. Niye böyle? İnatçılığından mı, bilerek mi yapıyorlar? Siz dini bir gerçekten İslam diye bir şey duydunuz mu mesela? Önceden. İslam'ı duydunuz mu?
İslam bize çok çok soğuk, çok uzak bir şey.
Uzak bir şey zaten. Siz kavim olarak nerede yaşıyorsunuz? Hı?
Kudüs'te yaşıyoruz.
Kudüs'te yaşıyorsunuz. Kaç bin kişisiniz? Kaç kişisiniz? Başınızda kim var?
3000 kişiyiz.
Tam başınızda kim var? Yahudi mi? Hristiyan mı? Ateist mi gene? He?
Yahudi var başımızda.
Ya başınızda ha. Peki niye? Yani amacınız ne? İnsanlar üzerine sizi gönderiyor mu bu Yahudiler? Ne yapıyor?
İnsanlar üzerine türlü türlü oyunlarla bizi gönderiyorlar. Bizi o insanlara musallat edip sadece dünyada kendileri her şeyi yaşayacağına inanıyorlar.
He? Hakim olmayı mı düşünüyorlar?
Geri kalan her şey onlar için bir köpekten ibaret.
Yahudiler için, diğer insanlar için köpek. Bu fesatlık hep cinler ve insanlar anlaşmasından mı kaynaklanıyor?
Bir kısmı onlardan kaynaklanıyor.
Bu adama ne hastalık yaptın mesela?
Sürekli vesvese verdim, evvamı yaptırdım, sürekli şey yaptım. Aslında kendisi çok imanlı bir insan.
Hı?
<laughs> Farkında varsa var ya, çok imanlı bir insan, aslında çok inançlı bir insan.
Hı? Tamam.
Yani böyle çok biraz derin ince düşünüyor.
Hı?
Biz de onu oradan yakaladık.
Oradan yakalanız. Yani deri ince düşürdüğü olaylar karşısında tevhidi niye kabul etmedi?
Yani bizim olayımız orada. Biz derin ince hep orada.
Tevhidi kabul etmesine engel olan sizler misiniz? Kendi nefsi mi?
Kendi nefsi de engel oluyordu ama kendi nefsini yendi. Sonra biz müdahale ettik.
Müdahale ettiniz. Allah dilemese olmaz. Allah size merhamet etti, size hidayet etti.
Evet.
Zora düştüğün için mi iman ettin? Gerçekten kalben iman ettin.
Ben zaten zorlanıyordum. Çok benim üstüme çok fazla geliyordu. İbadetlerini yapıyordu. Allah'tan istiyordu. Allah'a inancını arttırmıştı.
Hı hı.
Kalbinde hep Allah'ı geçirdiği için ben zaten çok büyük sıkıntıdaydım. Tek ben kaldım.
Hı hı.
Çok büyük sıkıntıdaydım. Yani böyle yani bittim biteceğim.
Şimdi bugün mesela okudu, arkadaş okudu, saklandın değil mi?
Evet, direndim.
Direndin. Ha. Peki ben okuduktan sonra ne oldu?
Sen okuduktan sonra bir tesir, farklı bir tesir oldu.
Nasıl oldu?
Yani sıkıştım, köşeye sıkıştım.
Kenara sıkıştın.
Sıkıştım, evet.
Mecbur teslim olmak zorunda kaldın.
Teslim olmak zorunda kaldım ama sonra
Peki bu insanların okuyuşları nefeslerinden mi kaynaklanıyor, size çarpması bir değişik bir hal oluyor mu? Ne oluyor?
evet, tesiri
O şekilde. Senin yaşın kaçtı?
21,
21. Cin aleminde kaç yaşındasın?
13.
13 olur mu lan? Çocuk musun sen? 19 yaşındayken girdin. Şimdi bu adam kaç yaşında?
Hı? Sen yalan söylüyorsun herhalde.
Yalan söylemiyorum. Şu an aptal gibiyim.
Aptal gibisin. Kaç yaşındasın? Senin ana doğumun ne zaman? Ne zaman doğmuşsun? Bilmiyor musun yaşını?
Şu an söyleyemiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyorsun kendi yaşını.
Evet.
Erkek misin, bayan mısın?
Erkeğim.
Erkeksin. Karın kaç yaşında?
23.
23. Ha, sen?
21.
Yani ondan büyük mü? Senden büyük müydü karın?
Benden büyük 2 yaş.
O da Yahudi miydi, ateist miydi?
O hem ateist hem Yahudi.
Ha. İman etti mi gerçekten?
Onlar iman etti, kaçtı gittiler.
Nereye gittiler?
Kudüs tarafına gittiler.
He, Kudüs'e gittiler. Orada Müslüman cinler mi var? Onlara mı katıldı yoksa gene ateistlere, Yahudi?
Orada onlarla cihat ettiğimiz cinler var. Onlarla savaşmaya gittiler.
He, anladım. Kafirlerle savaşıyorlar.
Kafirlerle savaşıyor.
Tamam. Yani cinler arasında da cihat var mı, savaş?
Var, savaş var.
He. Peki şey hakkında, Orta Doğu hakkında ne diyorsun?
Orta Doğu hakkında Müslümanlar zulüm artacak ama zafer Allah'ın.
Ha, zafer Müslümanların olur inşallah.
Evet, şüphesiz.
Peki anladım inşallah. Allah Müslümanlara yardım etsin.
Amin.
Peki. Tamam. Sen de kelime-i şehadet tekrar getir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Tamam. Hadi selamun aleyküm de çıkış yapar.
La ilahe illallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinatun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı men zellezî yeşfe'u indehu illa bi'iznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhituna bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'a kursiyyus semavati vel ardı ve la yauduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Numara yaparsın seni çok kötü döverim ha. Çıkacaksın mı? He? Kimsin sen? Kimsin?
Yusuf.
Çıktın mı? He? Kendisi Yusuf mu? Yok. Yusuf niye çıkmıyorsun? Çıkacaksın mı?
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Tamam, sözünde dur, çık hadi. Öyle numara yapıp çıktı numarası yapıp çıkmamazlık yapma. Çıkıyor mu? He? Bismillahirrahmanirrahim. Adın ne senin?
Ben Emrah.
Ne oldu sana? He? Uyudun mu? Hı? En son neredeydin?
Dayı.
Tamam. Ne oldu sana?
İçim boşaldı.
İçin boşaldı. Rahatladın biraz.
Rahatladım. Ağırlık gitti üstümden sonra.
Öyle mi? Göğsünde ağırlık var mıydı? Kafanda var mıydı ağırlık?
Kafamda vardı, boğazımda vardı sanki.
Geçti mi?
Hı hı.
Şimdi iyisin.
Şimdi boğazımda düğümleniyordu zaten.
Şimdi rahatlıyorsun.
Rahatlıyorum.
Tamam. Kaç yıldır hastasın?
10 yıldır.
10 yıldır. Sen lavaboda bevl etmişsin. Tamam.
Hı hı.
Oradan işemişsin bunların üstüne. Bunlar da senin bedenine 5 kişi girdiğini söylediler. 5'i de iman etti inşallah. Geçen hafta geldiğinde zaten 2 tanesi iman etmişti. Öbürleri de iman etmiş gitmiş. Karısı varmış bir tanesinin. O da kaçmış gitmiş. Sana ne yapıyor? Ne vesvese veriyorlardı?
Yani imanı, İslam'ı genel olarak
Sen geçen haftadan bu yana zikri arttırdın mı? Namazı, ibadeti yalvardın mı Allah'a?
arttırdım, evet.
Yani dayanamamış sana, biliyor musun?
Hı.
Ha? Sen iyi yapmışsın. Buna devam et, tamam?
Tamam.
Ha, tevhidi öğren. Şirkten uzak dur, tamam?
Hı hı.
Haramlardan uzak dur. İnşallah zikre devam et ki bir başkası gelmesin senin vücuduna.
Tamam.
Tamam?
Şimdi gitmiş midir hocam?
İnşallah gitmiştir. Tekrar kontrol edeceğiz seni. Tamam? Gidene kadar takip edeceğiz inşallah. Tamam mı? Yani o bizi kandırabilir. Geçen hafta gittim falan deyip kandırmış bizi. Tamam mı? Mücadele etmiş, yalan söylemiş. Bu hafta inşallah gitmiştir kesin. Eğer gitmemişse de zaten Allah'ın izniyle iyileşene kadar takip edeceğiz. Anladın mı? Onlar Allah'ın kelamına dayanamaz. Sen ibadet, zikre devam et. Biz de seni okuyacağız Allah'ın izniyle. İnşallah iyi olacaksın. Tamam?
Tamam.
Geçmiş olsun.